Hola a todos, bienvenidos a nuestro canal IstUdent. Y el día de hoy estamos con estudiantes que estudian español. ¿Y qué hacemos hoy? Estamos haciendo el mural. También tenemos un invitado de Colombia. Y vamos. İspanyolca mı değil mi?
Öğrencilerimizin ikinci yabancı dildeki farkındalıklarını arttırmak için bu tarz kültürel ve sosyal faaliyetlerin çok önemli olduğuna inanıyoruz. Boyamayı da beraber yapıyorlar. Böylece Santiago ile sanatçıyla zaman geçirip hem kültürü tanıma hem de İspanyolca pratik yapma şansları oluyor. Daha da öğrencilerimizin içinde olacağı, yabancı dillerini kullanabileceği nice projeler gerçekleştiririz beraber.
Sonuçta biz bu okulda yıllarımızı geçireceğiz. Bizim de bir emeğimiz, bir çorbada tuzumuz bulunuyor artık. Güzel bir deneyim. Ellerimiz <laughs> boyandı.
De la ciudad de Medellín, Colombia.
Ben Santiago, Medellin'den geliyorum.
Y bueno, pues soy artista de la calle desde hace más de 20 años.
Kolombiya'dan yaklaşık 20 yıldır grafiti ve mural çalışmaları yapmaktayım.
Hago graffiti, hago muralismo.
Kolombiya'daki farklılıkları ve çeşitlilikleri Türkiye'ye getirdiğim için buradayım.
Y bueno, en esta ocasión tenemos la oportunidad de poder traer un pedacito de Colombia.
Projede olmaktan dolayı çok mutluyum. Daha önce ülkeyi tanımıyordum ve ilk defa buradayım.
Realmente es mi primera vez en Turquía, no conocía el país.
Türkiye ile ilgili hatırlayacaklarım soğuğa rağmen sıcak kucaklamaları, insanların bütün ilgisini ve şefkatlerini ve sevgisini göstermekten kaçınmamaları, etrafta gördüğüm harikulade manzaralar, yemeklerine bayıldım, insanlara bayıldım, kültürüne bayıldım.
De hecho, creo que es la vez que he estado más lejos de casa. Me gusta mucho su gente, son personas muy acogedoras, son personas muy hospitalarias, que digamos, demuestran mucho.
Burada olmaktan dolayı tekrar çok mutlu olduğumu söylemek istiyorum.
Hatıra kalması adına kendi nickname'i ve benim nickname'imi sırtıma taglemesini istedim.
His Excellency Ambassador Julio Aníbal Riano Velandia.
Para afirmar la cercanía entre Colombia y Türkiye, que aún en los tiempos más oscuros.
Viva Colombia, viva Turquía, muchas gracias.
Kolombiya Büyükelçimizi, kültürel ataşemizi ve onursal konsolosumuzu ağırladık burada. Teması çok güzel, biyoçeşitlilik ve barış. Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış sözcüğü İspanyolca olarak yer alıyor. Çok anlamlı bir tören ve bunun bir parçası olduğum için, üniversitemizin de böyle bir esere kavuşturduğumuz için çok mutluyum. Çok teşekkür ederim.
Ya bu duvar olmuş. Ben bu duvarın olmuş olduğunu düşünüyorum. Olmuş bu duvar ya. Olmuş abi. Olmuş.